Çok güzel. Mesela bir balık kadını, bir balık hanımefendi, birçok balık var da ekranda. Bir kişi adına soruyorum ama bütün balıklar adına.
Severim. Balık kadınların yüzleri çok güzel olur.
Nasıl olur? Balık kadını nasıl tasvir edersin?
Çok güzeldir. Şöyle
Sen niye gülüyorsun şimdi?
Ama direkt balık kadınların yüzleri çok güzel olurdu. Çok tatlı söyledi, sempatik.
gerçekten Aydan Şener bir balık kadınıdır ve benim hep her zaman hayranlıkla izlediğim sanatçıdır.
Çocukluk aşkım benim.
Çok naif ve çok...
Örnekler verir.
O kadar güzel bir kadın ki.
Çok güzel, kibar, evet.
Çok güzel bir kadın.
Çok güzel. Balık kadınlarının Seray Sever de balıktır. Cindy Crawford balıktır. Böyle balıklar var.
Bütün güzel kadınlar balık yani.
Elizabeth Taylor, rahmetli Liz Taylor balıktı.
Oo.
Balıklar çok güzel kadınlardır. Ama balıklar naif insanlardır. Onların ayrı bir dünyaları vardır. Kendine göre onlar bir su insanıdır. Mücevherler, ışıklar, parlaklar arasında yaşamayı çok severler. Onların hayallerini asla bozmayacaksın. Eğer bozarsan çok büyük melankolik olurlar. Çok çabuk böyle bunalıma girerler.
Depresyona girmeye meyillidirler.
Depresyona çok yatkın. Ama çok çabuk da alışkanlıklarını unuturlar. Hani bir bakarsın depresyonik bir kadın ağlıyor, aşkı bitmiş. Aa, 5 gün sonra birine aşık tekrar. <laughs> Hani ne oldu? Hani nasıl ağlıyordun?
Hızlı bir gelgit var galiba.
Gelgitler var. Balıkların bir tanesi böyledir, bir tanesi böyle.
Duygusal gelgit biraz hızlı.
Peki balığı bu kadar tanımışken mesela naif, güzel, tatlı, hoş.
Ha.
Mesela hayır.
Köpek balığı mı oldu? <laughs>
Bu kadar hoş, naif, güzel bir kadına nasıl bir hediye almalı?
Aa, evet, evet.
Aa, süper bir soru.
Ona her şey alınabilir.
Mesela her şey deyip ucu açık bırakma.
Özellikle parfüm, özellikle parfümleri, kokuları çok sever.
Heh. Tamam.
Kokuya karşı çok duyarlıdır. Balık biri mi var? Hediye mi alacağız?
Hayır, soru öyle gelmiş. Balık kadını doğum gününde ne bekler diye.
<laughs> Evet. Ha, biz...
Niye siz bugün her soruyu benim üzerime yıkıyorsunuz?
<laughs> Nur sen ne soruyorsun?
Yani tamam. Hayır, bir dakika şimdi.
<laughs>
Ay şöyle bir şey var.
Bir dakika, hayır, seyircinin...
Bir sürü balık kadınları bizi dinliyor falan dedi ya.
Ama Nur'u çok sıkıştırdık abla, aman dikkat.
Hayır, bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Birçok, şimdi şunu söyleyeceğim. Seyircinin diliyim diye her sorulan soruyu niye bana mal ediyorsun?
Ay, sen cansın.
Bir soru soruyorum, diyor ki hayatında akrep erkeği ver diyor.
Var ya.
Aslanı soruyorum, aslanla berabersin diyor. Vallahi konukların da böylesini hiç görmemiştim.
Hayranım.
<laughs> Peki. Bir balık kadında parfüm. Bir şey daha eklesen yanına. Mesela parfümün yanına ne olabilir?
Ben de bir şey soracağım sonra.
Şeyler, yüzükler, ışıltılı küpeler, böyle taşlı küpeler, gümüşler, balıkları, yengeçleri, gümüşler çok sever. Parlak taşlar, yakutlar, işte zümrütler, balıkları hoşuna gider.
Gittikçe pahada artan <laughs> hediyeler olmaya
Çok <laughs>
Şey daha yüksek.
başladı.
Balığın en zıt burcu sevgili ablacığım. İkizler mi? Çok umursamaz ya. Balık da çok umursayan yaylar değil mi?
İkizler, başaklar ve yay. Bunlar kendi aralarında 90 derecelik açıları vardır.
Bu üçü. En zıt burçlar.
Evet, en zıt burçlar.
Tahminim oydu.
İkizler, Başak ve Yay mı?
Yaylar.
Bir balıkla beraber olsa mutluluk olmaz mı bu?
Balıklar, başaklar, ikizler.
Çok zor.
Yani önce çekerler tabii, ikisi de, hepsi de değişken burç. Değişken burçlar birbirlerini tamamlayan burçlardır ama açıları 90 derece. Eninde sonunda yani 5 yıl, 10 yıl, 15 yıl. Bir fazlasını veremiyorum.
Lütfen şu programı çok dikkatlice dinleyin.
Ama bu bilgiler çok önemli.
Çünkü sevgili Filiz öyle tiyolar veriyor ki yani bir burcun hem artı hem eksi özelliklerini konuşuyoruz ve ne yapıp ne yapılmaması gerektiğini, ilişkinizdeki hataların burcundan mı tavrından mı kaynaklandığını bir yandan burcunu konuşurken bir yandan da tavrı soruyoruz.
Burcundan. Burcundan, tavrından.
Bir şey söyleyebilir miyim?
<laughs> Evet.
Bakın burçlar ne kadar önemli. Ya bunu her zaman görmüşümdür. Bak 10 yıldır ilişki koçu olarak çalışıyorum. Hep gördüm bunu. 10 tane çift bir araya getirin. Mesela ikizler balık. Bir tanesi anlaşabiliyor sadece. Demek ki istatistikler de gösteriyor ki burçlar çok önemli ilişkilerde.
Şu anda şey var, astroloji çok tepki de alıyor.
Ya bu tüyolar çok önemli bakın.
Hani diyorlar bilim mi, ilim mi, şuyu mu, buyu mu?
Evet.
Astrolojinin gerçek bilgilerini zaten matematikçiler, fizikçiler yazmış. Kitap, biz astrologlar iyi bir okuyucuyuz. Yani onların bilgilerini halka, çevremize veren insanlarız. Ama biz bunun ana bilgilerini astronomiler, şeyler, matematikçiler, Nostradamus doktor, aynı zamanda bilim adamı, aynı zamanda astrolog.
Evet.
Hani yazıcılar, daha çok bu bilgiyi ortaya çıkaranlar halktan biri değil. Hepsi fizikçi, matematikçi. O yüzden astrolojiyi hafife almamak gerekiyor asla.
Ablacığım Marcus Aurelius geçiyor başa. İlk yaptığı şey diyor ki bana bir astrolog getirin.
Aynen.
Ya bu bütün dünya tarihi boyunca böyle.
Tabii.
Onun için mesela burada ilişkilere dönecek olursak istatistiklere yansıyor birebir olarak. Özür dilerim. Bunu söylemek istedim yani.
İstatistik bilimi ama sonuçta bu bilim gerçekten doğru bir şekilde ilerliyor
Çok önemli tüyolar var.
Ve doğru doğru ehil ellerden, yani bak ilişkinin yönetimini de ehil ellerden öğrenmen
hayatımızda. Evet.
Teşekkür ederim.
lazım, çok önemli.
Sağ ol.
Bu konuda gerçekten seni tebrik ediyorum sevgili Adil.
Sağ ol.
Zaten yani senin üzerine diyecek bir şey bulamıyorum ve diyorum ki Türkiye'ye astrolojiyi sevdiren kadın diyorum
Değil mi zaten? <laughs> Canım benim ya.
Nur biz de seni seviyoruz.
gerçekten.
Ay siz ya
Künefesin, cansın sen. Sen cansın bugün
Ama program
evet ya.
var ya.
sonuna doğru buradan ayağımı kaydırma operasyonları yapmışlar.
<laughs> Öyle bir şey mümkün mü ya?
Program başında şahit oldunuz.
Öyle bir şey onsuz olur mu?
Şimdi
Sen şuraya geç, biz oraya geçelim.
dünya yansa asla umurumda değil. Yani böyle
Yay, yay
Ya.
bacak bacak üstüne atarım.
ikizler.
Ya ikizler evet.
Yay ve ikizler.
O kadar mı?
Evet, umurlarında değil. Önce egoist de değiller ama.
Peki yay mı daha umursamaz?
Evet doğru.
Egoist de değiller.
Egoist de değiller. Nasıl anlamlandırırsın bunu?
Filiz, yay mı daha umursamaz, ikizler mi?
İkizler. Ama ikisi de farklı bir şekilde umursamaz. Yay eğlenceli bir şekilde umursamaz. İkizler ama maceracı bir şekilde umursamaz. Yani algıları da çok farklı. Birbirlerine benziyorlar ama ikisi de umursamıyorlar işte. Sonuçta <laughs> umursamıyorlar.
Yani dünya yansa umurumda değil der. Bir yay ve bir ikizler.
Ya şimdi yay kadını bana mesela, ben yayım bu arada. Biri geliyor <laughs> şey diyor, kocam diyor beni aldatıyor falan filan aldatıyor. Aman boş ver sana koca mı yok diyorum. Bu bir yayın söylemesi.
Ama umarım sadece bu kadar değildir yani.
Sen yay olduğun için mi bunu böyle söylüyorsun?
Öyle görüyorum. Ondan sonra kadın aylar sonra ay diyor ne kadar güzel doğru söylemişsiniz diyor. Ondan sonra iki koca daha eskittim diyor.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela bir yay ve ikizlerle asla kim birlikte olamaz? Çok, yani her şeyi çok umursayan.
Başaklar.
Hani böyle raftan pamuk düşse umursayan tip, benim için mi düştü?
<laughs>
Benim için mi?
Başak.
Kuruntulu olan burç Başak mıdır?
Başak. Başaklar, yengeçler.
Balık da alıngan.
Yayla yengeç görünüşte anlaşır gibi olurlar ama eninde sonunda o ilişki biter. Eninde sonunda biter. Ya bitmek zorunda. Ya da yengeç çok
Yalnız burada,
Adil, sıradaki sorum sana geliyor.
fedakarlık yapacak.
şurada bir şey ekleyebilir miyim? İlişkilerle ilgili,
Sıradaki sorum sana geliyor. Sıkı
Söyle
burçlarla ilgili değil.
dur bak.
bakayım, söyle.
Bir şey söyleyeyim mi?
Söyle söyle.
Ekleyeyim mi?
Sıradaki sorum sana geliyor.
Tamam, bana gelecek. Yalnız yay ve yengecin bu umursamaz tavrı ayrılık sonrası da çok işlerine yarıyor. Normalde bir insan 6 ay aşk acısı çekiyorsa ikizler 2 hafta, 3 hafta sonra unutabilir yani. Bu bir yapısal bir avantaj.
Ya, yengeçler aşk acısı yaşadıkları zaman çok filozof oluyorlar.
Çok fazla uzatmıyorlar konuyu yani.
İyi yazar çıkarlar onlardan.
Yok yay ve ikizler dedi. Yok yay ve ikizleri dedim ben, hani
Ha, yay ve ikizler.
Derin mi yaşar yani
umursamaz olanlar.
Derin yaşıyorlar,
yengeçler aşkı?
Yengeç demedim.
derin.
Oğlaklar.
Hı hı.
Bu sorum sana ve bütün oğlaklara.
Evet.
Evet.
Oğlaklar, özellikle oğlak kadınları, oğlak erkekleri de aşkını en tutkulu hangi burçla yaşar?
Hı.
Oğlan hiç böyle tutkulu aşkı yaşadığını <laughs> hayatı boyunca görmediğim için.
Bizi bitirdi.
Gerçekten mi?
Bizi bitirdi şu an.
Evet, evet. <laughs>
Tutkudan anlamaz dedi, bitirdi. Ben müsaade istiyorum yavaştan.
Dövecekler bunu biliyorum.
<laughs> Tutku.
Yani şimdi anlat Adil, en büyük tutkulu aşkını ne zaman yaşadı?
<laughs> Bence beni çok <laughs> sokma bu işe.
Koç kadınıyla de.
Çünkü benim yükselenim terazi, ay burcum ikizler.
Aa, benim de terazi.
<clears throat> Onlar beni dengeliyor.
Evet.
Ama oğlak mantık insanı.
Evet.
Oğlak kadını da öyle. Oğlak erkeği de öyle. Mantıkla gider genelde. Mantıksız bir durum varsa çok fazla kendisini bırakmaz.
Bu su Başak'la evlensin o zaman.
Benim naçizane yorumum, yani şimdi senin karşında yanlış anlama, gözlemlerim yoksa estağfurullah. Ama mesela balıkla oğlağın anlaşması çok düşük bir ihtimal. Tamamen duygusal bir burç bir tarafta, tamamen mantık burcu bir tarafta. Veya oğlakla aslanın anlaşmasını zor görüyorum. İkisi de dominant. Oğlak da dominant bir burçtur.
Evet.
Aslan kadınıyla oğlak erkeği imkansız gibi bir şey.
Boğayla.
Olabilir vakalar ama istatistiği düşüktür. Onu demek istiyorum. Oğlağın benim gördüğüm anlaştı. Başak'la çok iyi anlaşır. Boğa kadınıyla oğlak erkeği çok iyi anlaşır bakın. Boğa kadınıyla.
İkisi de çok zengin olurlar.
Boğayla oğlak mı?
Birlikte müthiş bir ekip olurlar.
Evet.
Bak.
Acayip zengin olurlar.
Wow.
Rakipsiz olurlar yani ekip olarak.
İkisi de çalışırlar, çalışırlar.
Aynen. O tutkuyu da, yok dediğin tutkuyu onlar bulur yalnız. Boğa ile oğlak bak ikisi.
İşte Venüs kadını ya boğa.
Bir de akrep. Oğlak erkeği akreple de çok iyi anlaşır.
Aşkı boğa kadını öğretir oğlak erkeğine aşkı.
Doğru, doğru.
Evet.